Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde vergi dairesinden aldığımız şifreleri kullanarak beyanname sisteminde giriş yapma işlemini anlatmaya çalışacağız. Vergi dairesinden şifrelerimizi aldık. Sigorta iş yeri numarasını eşleştirmesini yaptık. Bunlarda sorun yoksa bir sonraki adımımız beyanname programını bilgisayarımıza indirmek. Onu da nereden indiriyoruz? E-beyanname gov gib nokta gov nokta tr adresinden indiriyoruz. Buraya tıklıyoruz. Burada e, gerekli programlar diye bir menü var. Burada kullandığınız bilgisayarın e, yazılımına göre B D P ve e, Java programları var. Bunları indirmeniz gerekiyor. İlk önce yapmanız gereken Java programını bilgisayarınıza indirmek. Java programını kuruyoruz. Programı kurduk. Bir sonraki adımımız beyanname programına indirmek. Unzip yaparak başarılı diye bir sonuç alıyoruz ve kapatıyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken bir husus var. Ee, bakınız güncelleme tarihi sıfır yedi sıfır bir iki bin yirmi. Ortalama iki ayda üç ayda bir bu program güncelleniyor. Siz e, bunu beyanname verirken tavsiyem her ay beyanname vermeden önce gelin buradan bu B D P dosyasını güncelleme tarihine bakın ve bunu her ay kurun. Her ay bunu kurma işlemi yaptığınızda eski beyannamenin üzerine kurum, kurulum yapacak. Bunu yapmazsanız e, yapılacak e, işlemi ben söyleyeyim size. Kabul edelim ki bunu gözden kaçırdınız. Beyanname programına girişleri yaptınız. En son adıma geldiniz. Kaydedeceksiniz. Size şöyle bu uyarı yapacak. E, veri girişi e, yapılan e, pardon e, beyannamede e, kaydeder sorun yok ama beyannameyi e, G İ B'in sitesine yüklemeye çalıştığınızda size bir hatalı mesaj gelecek. Eski sürüm bir program kullanıyorsunuz diye bir uyarı gelecek. Dolayısıyla tekrar geriye döneceksiniz ve bu dosyayı indireceksiniz. Dolayısıyla dediğim gibi tavsiyem her ay girip bu B D P programını indirmek olacaktır. Bunu nereye kurdu sistem? C'nin içine e-beyanname diye bir klasör getiriyor. Buraya kuruyor. Burada beyanname paketler ve bir sürü dosya var. Burada bizim yüklediğimiz beyannameler paket halinde bu klasörlere yüklüyor. Şu an bizim kullanacağımız modül şurada B D P diye bir dosya. Buradan beyanname girişini yapacağız.
Karşımıza böyle bir ekran geliyor. Burada ilk yapmanız gereken tavsiyem şu. Kayıtlardan girin, mükellef ve düzenleyen bilgilerini kaydedin. Bunu bir kez yaptığınızda bundan sonra bu mükellef bilgilerini tekrar elle girmenize gerek kalmayacak. Buradan vergi numarasını, adını, soyadını, e-posta ve irtibat numarasını bir kere mahsus kaydetmeniz gerekiyor. Bilgilere giriyoruz. Vergi kimlik numarası, adını ilk satırdan başlayarak giriyorsunuz. Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi karakter bitti. Buradan devam ediyoruz aşağısına Üniversitesi Sağlık Kültür Spor Daire Başkanlığı diye yetebildiği kadar yazıyoruz. E-posta adresini yazıyoruz ve irtibat numarasını yazıyoruz. Bunu yaptığımızda kaydet diyeceğiz. Bakın yukarıya attı. Bundan sonraki işlem düzenleyene kopyala diye bir menü var. Bunu kullanıyoruz. Düzenleyene kopyala, oraya attı. Kaydet yapıp buradan çıkıyoruz. Kayıtlardan bakın düzenleyen bilgilerine girdiğimizde oraya bu kaydı da atmış oluyor. Böylelikle ilk kayıt işlemimizi tamamladık. Bir sonraki işlemimiz beyannameye veri girişi yapmak. Beyannameye yeni muhtasar prim hizmet beyannamesi diye bir M U H S G K var. Bunu açarak veri girişimizi buradan yapıyoruz. Bakınız burada genel bilgiler, vergiye tabi işlemler, ödemeler, vergi bildirim, S G K düzenleme ve ekler var. Bunların hemen hemen hepsini doldurmamız gerekiyor. Genel bilgiler e, burası ve burası basit bir yüz. Burada ilk önce vergi dairemizi seçiyoruz. Dönem tipi aylık, ay, Ocak. Şu anda Şubat'ın yirmi beşinde olduğumuzu varsayalım. Şubat'ın yirmi beşinde veya Şubat'ın on beşinde her neyse Şubat ayında Ocak ayının beyannamesini ben bildireceğim. Yılını yazıyorum. Vergi numaramızı yazıyorum. Ve şurada üç nokta var. üç noktaya tıkladığımda benim kayıt yaptığım bilgileri buraya otomatik getirecek. Bakın buraya getirdi. Az önceki yaptığım işlemin avantajı bu. Buraya tek tek elle kayıt yapmıyorum. Burada bundan sonraki aylarda beyanım var yok diye var seçelim. Burada şöyle bir durum var. E, Vergi dairesi muhtasar prim hizmet beyannamesi ile ilgili size bir e, tanımlama yaptığında on iki ay boyunca, yılın on iki ayı boyunca beyanname veya veri girişi yapmanız gerekiyor. Eğer beyannameniz yoksa, örnek veriyorum, T Y P'li çalışan dokuz ay çalışıyor, onuncu ay işten ayrılıyor. O diğer ay beyannameniz yoksa eğer, e, siz bunu yine de var yazın ama e, beyanname vermeyeceğiniz ay vergi dairesine bir yazı verin veya e, daha kolay yöntemi var. E, İnternet vergi dairesinden muhtasar prim hizmet beyannamesi vermeme dilekçesi var. Onu online gönderebilirsiniz vergi dairesine. Onu bir sonraki derste anlatacağım. Dolayısıyla buraya bundan sonraki aylarda beyanım var seçelim.
Düzenleme bilgilerine vergi numarasını yazıyoruz ve üç noktaya tıklıyoruz. Aynı bilgileri buraya getiriyor. Burayı da aynı şekilde doldurmamız gerekiyor. Burada yapacağımız sadece bunlar ve genel bilgiler. Bu iki sekme biraz daha basit, genel bilgileri içeriyor. Bunları girdikten sonra asıl beyannamenin veri girişlerini yapacağımız modüllere geliyoruz. Vergiye tabi işlemler. Bunlarla ilgili bir Excel dosyası oluşturdum. Onu paylaşacağım ben size. Bakın ödemeler, vergi bildirimi, S G K aynı menüleri buraya da oluşturdum. Buradan Excel olarak oraya atmayı düşünüyorum. Ee, size de bunu paylaşacağım. İsteyen Excel olarak e, direkt yükleme yapabilir sisteme. İsteyen manuel giriş yapar. İlk gireceğimiz menü vergiye tabi işlemler. Buradan e, artı yaparak satır ekleyebiliyoruz. Eksi yaparak satır çıkarabiliyoruz. Veya şuradaki sekmeyle bir Excel dosyasını buraya yükleyebiliyoruz. Veya bunu komple kaldırmak için, bütün satırları silmek için bunu kullanıyoruz. Vergiye tabi işlemlerde gireceğimiz e, hususlar bir damga vergisi, bir de e, gelir vergisi. Ödeme emrinden e, bakarak bunları yazacağız. Örnek T P üzerinden gidelim yine. T P ile ilgili Ocak ayında ödediğimiz maaşla ilgili ödeme emrini elimize alacağız. Orada ne kadar damga vergisi kesmişiz, ne kadar gelir vergisi kesmişiz, onları buraya işleyeceğiz. Ödemelerin tür kodu var. Burada damga vergisi, bakın zaten açıklamalarda var. Ödeme emrine baktığınızda damga vergisini diğer ücretler ile ücret sayılan ödemelere ait, pardon, bu gelir vergisi, damga vergisi üç yüz iki. Ödeme emrinden bakıyoruz ve e, gelir vergisi on iki kodunda e, diğer ücret, ücret sayılan ödemeler diye e, ayrıntıda ödeme emrinde göreceksiniz zaten. on iki kodu, bir diğer kod da buraya gireceğimiz damga vergisi, o da üç yüz iki. Bakın maaş ücretlerden kesilen damga vergisi diye yazar. Buraya gireceğimiz verileri ödeme emrini alacağız elimize. Ödeme emrinde örnek bir ödeme emri var şurada. Örnek e, kısmi zamanların ücretleriyle ilgili bir ödeme emri. Bunun beyanını vereceğiz.
Burada özet olarak muhtasar prim hizmet beyannamesine vereceğimiz veriler aslında şunlar: damga vergisi, gelir vergisi ve S G K. Bunların üçünü birleştirin ve tek beyanname ile bana bildirin diyor sistem. E-bildirge ile S G K'yı bildirmeyin ve vergilerinizi de strateji veya muhasebe bildirmesin. Siz harcama birimi olarak hem vergilerinizi hem S G K'nızı S G K'nızı tek beyanname ile bize bildirin deniyor. Bu verileri sırasıyla beyannameye işleyelim. on iki kodu dediğimiz gibi gelir vergisi, üç yüz ikide e, damga vergisi. Bunları daha önce Excel'e çalışma yapmıştım ben. Gayri safi tutarını kopyalama ve yapıştırma yöntemiyle on iki gelir vergisiydi. Kopyala yapıştırla yapabilirsiniz bunları. Bakın bu bilgileri dediğim gibi ödeme emrinden alıyorum. Gelir vergisi dokuz ödeme emrinde ne kadarsa o kadar tutarı beyannameye giriyorum. Damga vergisi ne kadar? dört yüz altmış altı otuz iki. Bunu ben e, kopyalam daha önce çalışmıştım. Bunları kopyala yapıştır ile oraya atıyorum. Dediğim gibi bu dosyayı ben size paylaşacağım. Bunlar tamamen ödeme emrinden aldığımız e, rakamlar. Tevkifata ilişkin damga vergisi e, kısmına beyannamede. Bakın şurası, burayı da doldurmanız gerekiyor. Buraya damga vergisinin rakamını yazacağız. Şu dört yüz altmış altı otuz ikiyi aynen buraya da kopyalamanız gerekiyor. Bunu yapmazsanız sistem beyannameyi kaydederken size bir hata verecek. Eğer asgari geçim indiriminden doğan bir e, gelir vergisi varsa onu da şuraya işle, şu satıra işlemeniz gerekiyor. Bu ekranda yapacağımız işlem de bu kadar. Bunu çok kısa özetle şunu söyleyeyim. Ödeme emrinde vergilerle ilgili kısmı, vergilerle ilgili kesintileri bu kısma işleyeceğiz. Sadece vergiler ile ilgili damga vergisi ve gelir vergisi, bu iki unsuru buraya işleyeceğiz. Aynen ödeme emrinde. Bu ödeme emri birkaç tane olabilir. Aynı birim hem kısmi zamanlı öğrenci hem T Y P'li çalışan olabilir. Eğer böyle varsa yani bir ay içinde yaptığınız tüm bu işlemlerin e, ödeme emirlerini toplulaştıracaksınız, konsolide edeceksiniz. Tek beyannameye giriş yapacaksınız.
Burayı yaptıktan sonra ödemeler kısmı var. Bunu Excel'de de çalıştım. Bu ekrana herhangi bir vergi girişi yapmayacaksınız. Bir sonraki sütununuz vergi bildirim ekranı. Bakın şurası. Burada da çalışan bilgilerinin sayısını yazacaksınız. Çalışan, örnek veriyorum, on beş kişi çalıştı. Asgari ücretli mi değil mi? Ona göre ya asgari ücretli ya da diğer ücretli diye yazacaksınız. Yani ya burayı ya da şurayı dolduracaksınız. Başka hiçbir yere dokunmayın. Gelir vergisinden muaf personel varsa veya S G K'dan muaf personel varsa onların sayılarını da buraya ekliyorsunuz. Bakın burada rakamlar buraya otomatik geldi. Matrahınız buymuş. Ee, toplam ödeyeceğiniz vergi sizin ödenecek vergi artı damga vergisi, bu iki tutar ödeme emrindeki tutarı tutması gerekiyor. Bu sütunda yapacağınız başka işlem yok. Bir sonraki sütun S G K bildirimleri sütunu. Asıl e, sorunlu kısım burası. Dikkat etmeniz gereken kısım burası. Bunu da yine Excel'den çalışma yapmıştım. S G K ile ilgili sütunlar hangi verileri nereden alıyor, ben onları tek tek işaretledim. Elinize daha önce bulunan bir e-bildirgeyi elinize alın ve e, tek tek işaretlediğim gibi bakın, hangi veri nereye gelmesi gerekiyorsa onları tek tek işaretleyin. Örnek kısaca gideyim. Bakın A sütununa belgenin mahiyeti şurası A, asıl A yazıyorsunuz. Belge türü, belge türüne bakın. Belge çeşidi yirmi iki, B sütununa burası geliyor. C sütununa ne gelmesi gerekiyor? Şurası kanun dayanak C sıfır sıfır aynen. Yani e-bildirgenizdeki bilgileri aynen e, girmeniz gerekiyor bu sütunlara. E, bakın D sütununa ne gelmesi gerekiyor? Şurada bir, iki, üç, dört, beş iş yeri sicil numaranızı da bulunan beş haneli numaradan sonraki numara e, sıfır bir. Tüm birimlerde böyledir. Eski ve yeni ünite kodları sıfır birdir. İş yeri sıra numarası eşleştirdiğiniz numara yedi haneli bir numara. Bakın şurası ilk dokuz haneli numaradan sonraki bir yedi haneli numara. İl kodu G, bakın G sıfır yirmi dört, alt işveren numarası H sütunu burası. J sütunu E-bildirgedeki bulunan kişinin T C'si, adı, soyadı, e, prim ödeme günü M, bakın şurada gün, sütun, bunu yazıyorsunuz. Hak edilen ücret kaç lira ise kişinin hak ettiği ücret, e, bordrodan bakarsanız bakın şurada onu yazıyorsunuz buraya. E, prim ikramiye bu nitelikli istikak var mı yok mu? Bakın şurası O P. E, dediğim gibi bunların hepsini ben tek tek e, Excel'de gösterdim. Siz de buna bakarak e, bu şekilde bir kodlama yapacaksınız. E, şuraya kadar olan kısım e, e-bildirgenizde mevcut. S G K sicil numaranız hariç buraya herhangi bir işlem yapmıyorsunuz. Boş geçeceksiniz. E, şu kısımlar var. Hizmet dönem ay Z, bunlar da burada var. Bakın şurada A A sütunu, şöyle küçülteyim bunu. A A şurada iki bin on dokuz gelir vergisinden muaf mı? Gelir vergisinden muaf e, değil. Hayır, yani iki bunun cevabı. Evet bir, hayır iki. Buraya kadar e-bildirgeden yazıyorsunuz. Şu mavi kısım. Şu kısmı ise, şu A C'den sonraki kısmı ise, şu A B'den sonraki kısmı ise e, ödeme emrinden veya bordrodan bakarak yazacaksınız. Asgari geçim indirimi var mı? Varsa buraya yazıyorsunuz. İlgili kişi için e, gelir vergisi ne kadarmış matrahı? Şurası dönem ücreti beş yüz on yedi lira. Gelir vergisi engellilik oranı var mı yok mu onu yazıyorsunuz ve ne kadar gelir vergisi kesintisi yapılmış bakıyorsunuz satırdan. Şurada yetmiş yedi nokta altmış üç lira, onu yazıyorsunuz buraya. Bu verileri bu şekilde işleyeceksiniz buraya. Dediğim gibi e-bildirgeyi ve bordroyu elinize alacaksınız. E-bildirgede hangi kodlar hangi sütunda olması gerekiyorsa onları tek tek işlemişim, paylaşacağım. Bu şekilde işleme yapın. Bunu bu şekilde siz girdikten sonra bir tane de şuraya dosya açtım ben. Text dosyası açtım. Şurası. Buradaki amaç bu dosyayı direkt herhangi bir işlem yapmadan e, buraya aktarmak istiyorum. Şuraya direkt herhangi bir elle giriş yapmak istemiyorum. Buradaki bir verileri direkt oraya aktarmak istiyorum.
Onun e, şöyle yaptım ben. Asat A sütununa geliyoruz. Şuraya bir artı yapıyoruz. S G K bildirimleri sekmesine geliyoruz. Diyorum ki şuradaki veriyi aynen buraya al diyorum. Bunu aynen hem alt satır için de al diyorum ve tutup bunu çekiyorum. Nereye kadar? A F idi sanırım. A F'ye kadar. A F, evet, oraya kadar çekiyorum. Kaç satırsa, yani şu an iki personel için ben girdim. on tane personeliniz de olabilir. O on personelde tek tek buraya işleyeceksiniz. Bu şekilde. Ee, ve şu dosyaya o verileri atacak. Ee, buradan yapacağımız işlem şu. Bu dosyayı e, farklı bir kaydetme tekniğiyle nereye kaydedelim? E, belgelerinde bir yere kaydedelim. Text dosyası Ocak iki bin yirmi text diyelim. Excel çalışma kitabı değil de metin metin sekmeyle ayrılmış biçimini seçiyorum ve bu şekilde kaydediyorum. Bunu unutmayın, metin sekmeyle ayrım. Bu şekilde yapmazsanız doğru verileri e, beyannameye doğru aktarmaz. Bu şekilde kaydediyorum. E, bir uyarı yapacak, tamam deyin ve evet diyerek geçin onu. Bunu kaydettim. Şimdi beyannameye gideceğim. Beyannamede şurada dosya yükleme menüsü var. Buradan ilgili kitapları seçiyorum. Nereye kaydettik? Belgelerin içine Ocak iki bin yirmi text diye kaydettik. Bunu seçiyoruz ve aç diyoruz. Bakın verileri aynen buraya getirdi. Muhtasar beyannamenin en zor kısmı, e, muhtasar prim hizmet beyannamesinin en zor kısmı burası. Bu verileri bu şekilde buraya doğru aktardıktan sonra pek bir işiniz kalmıyor. E, en zor kısım S G K bildirimleri kısmı. Düzenleme bilgilerini yapmıştık. Ekler kısmı var. Ekler kısmında yine Excel dosyasında çalıştım. Şurada e, iş yeri bilgileri açılacak. Şuradan bakın iş yeri bilgileri diye bir yer var. Sadece burada bir sürü dosya var. Buradan sadece iş yeri bilgilerini doldurmanız gerekiyor. Buraya bir artı sütunuyla merkez, iş yeri kodu. Bunları kopyala yapıştırla daha rahat yaparsınız. Tavsiyem o, bir, bir kez e, bu şekilde bir dosyanız olsun. Her seferinde gidip bunu kopyala yapıştırla buradan buraya aktarın. İş yeri ticaret sicil numarası.
Bu şekilde standart dokuz yüz doksan dokuz girin ve Ticaret Sicil Müdürlüğü'ne bağlı değiliz. Diğer seçeceksiniz. Bunlar standart seçin. Faaliyet kodu üniversiteler için sekiz yüz elli dört iki yüz bir. Sizde e, faaliyet kodunuz neyse onu e, faaliyet kodu e, formundan seçerek kaydedin. İş yeri adı e, seçiyoruz ve yapıştırıyoruz. Adres numarası, dediğim gibi vergi dairesine giderken bir adres numaranız olması gerekiyor. Nüfustan temin ettiğiniz bir numaradır. Onu buraya kaydediyoruz ve iş yerinin mülkiyet durumu mal sahibidir, diğer e, tahsislidir, kiradır, neyse onu seçiyoruz. E, bu şekilde, sadece bu şekilde bilgiler var. Bunu her ay burada bir değişiklik olmuyor. Standart verilere giriyorsunuz. Sizin temin etmeniz gereken adres numaranız, adınız e, biliyorsunuzdur zaten. Bir de faaliyet kodunuz. Evet arkadaşlar, faaliyet kodunu e, şuradan temin edeceğiz. Gelir İdaresi şu şekilde yazdığınızda e, şurada faaliyet kodu listesi var. Gelir İdaresi Başkanlığı sitesinde Excel dosyasıdır. Excel dosyasından açarak burada size uygun hangi kod ise onu seçeceksiniz. Biz sekiz yüz elli dört iki yüz bir yazdık. Bakalım neymiş o kod. Yüksek öğretim faaliyetleri ile ilgili bir koddu o. Bakın sekiz yüz elli dört iki yüz bir kamu kurumları tarafından verilen yüksek öğretim faaliyetleri ile ilgili üniversiteler bu kodu seçiyor. Dolayısıyla o kodu buraya yazdık ve bu şekilde beyannamemizi tamamlıyoruz. Bundan sonra beyannamemizi kaydedeceğiz. Bilgilerimiz tamamlandı. Dosya ve kaydet yapacağız. Bu kaydet yaparken bir takım hatalar çıkabilir karşınızda. Örnek Ticaret Sicil Müdürlüğü alanına diğer seçeneği seçtiğinizde ticaret sicil numaranızın dokuz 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 olması gerekiyor. Ee, bakıyoruz. Diğer seçmişiz. dokuz yüz doksan dokuz seçmişiz. Bakın imleç e, şurada bir dokuz eksik. Onu da yazıyoruz. Tüm satırlara dokuz yazacağız. Ee, bu şekilde tekrar kaydet yapıyoruz. Ve e, Ar-Ge uyarısını görürseniz herhangi bir eksiğiniz yok. Beyannameniz tamamlanmış demektir. Buradaki açılan sekmelerin hepsini evet diyerek e, işleminizi tamamlıyoruz. Lütfen şube bilgisi giriniz.
Şube kodunu nereden yazıyoruz onu söyleyeyim arkadaşlar bu arada. İnternet Vergi Dairesi'nden beyanname işlemlerinden mesajlar bölümüne tıklıyoruz. Buradan şube bilgilerini sorgulama yapıyoruz. Vergi numaramızı giriyoruz. Vergi numaramızı girdik ve vergi dairesini seçiyoruz. Beyazıtpaşa Vergi Dairesi, tamam diyoruz. İş yeri kodu iki. Bakın bu bilgiyi yazıyoruz oraya. Ayrıca bakın dokuz yüz doksan dokuz yazdık. Şurada bir açıklama var. Resmi kurumlar, Ticaret Sicil Müdürlüğü diğer seçilecek ve diğer seçilmesi durumunda on altı haneli dokuz numarası yazılacak. Bir de şurada bilgiyi unuttuk. Genel bilgilerde şube numarası var. Burada merkez için sıfır yazınız diyor. Buraya merkez olduğumuza göre sıfır seçiyoruz ve kaydet yapıyoruz. Kaydet. Evet, evet, evet diyoruz ve ekran kayboluyor. Şu şekilde beyannameyi kaydetmiş oluyor. Kaydetmek yetiyor mu? Yetmez. Bir sonraki adımımız paketleme. Paketlemeye tıklıyoruz. Bakın burada beyannamemiz. Beyannameyi pakete ekle. Paketleme yapıp e, vergi daire, e, internet vergi dairesinden e-beyanname sistemine yükleyeceğiz. Beyannameyi pakete ekle diyoruz ve dosyanın adını yazıyoruz. Ocak iki bin yirmi muhtasar yazalım. M U S G K. Paket oluştur yapıyoruz ve paket oluştu. Bundan sonraki aşama bu paketi vergi dairesine göndermek olacak. Bunu da bir, bir sonraki derste anlatmaya çalışacağız.